Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde Hakan Yıldız'ın 3 Eylül 2025 tarihli Ekran Esaretindeki Çocuklar, Sessiz Bir Kriz başlıklı, gerçekten kafa yormamız gereken bir yazısı var.
Hı hı.
Yıldız, hepimizin çok iyi bildiği, hatta belki biraz kanıksadığı bir manzarayı sorguluyor aslında. Yani çocuklarımızı gerçekten birey olarak mı yetiştiriyoruz, yoksa farkında olmadan onları algoritmaların şekillendirdiği tüketicilere mi dönüştürüyoruz?
Çok önemli bir soru bu.
Evet, bu yazıyı şimdi birlikte katman katman açacağız ve Yıldız'ın bahsettiği o sessiz kriz ne demek, neden bu kadar önemli anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Kesinlikle üzerine düşünülmesi gereken bir konu bu. Evet. Yani mesele sadece ekran süresini azaltın demekten çok daha derinde aslında. Bu yazı bunu gösteriyor. Çocuk gelişiminin temellerine dokunuyor. Bu süreçte neleri gözden kaçırıyor olabileceğimize dair ciddi sorular soruyor.
Aynen.
Amacımız da tam olarak bu. Yıldız'ın argümanlarını, dayanaklarını, bir de tabii sunduğu çözüm önerilerini sizin için biraz daha netleştirmek, farklı açılardan bakmak.
Yıldız yazısına başlarken hepimizin çevresinde gördüğü, hatta belki kendi evlerimizde yaşadığımız sahnelerle giriyor konuya. Şöyle bir düşünün mesela, daha 3 yaşında yani konuşmayı yeni sökerken elinden telefon düşmeyen bir çocuk.
Evet, maalesef.
Ya da 8 yaşında en yeni TikTok akımlarını su gibi biliyor ama korktuğunda, üzüldüğünde ne hissettiğini anlatamıyor. Veya 16'sına gelmiş, yüzlerce internet mimini anında tanıyor ama hayatında tek bir roman okumamış, bir yazar ismi bile sayamıyor.
Çok tanıdık tablolar bunlar.
Çok. Yıldız diyor ki, biz bu manzarayı normalleştirdik. Hatta bazen "Aa ne kadar zeki, ne kadar çağa ayak uyduruyor" diye onayladık bile belki. Ama asıl yakıcı soru şu, acaba bu normalleşmeyle birlikte içsel sessizliği, kendi kendine düşünebilme ve hissedebilme kapasitesini yitiren bir nesil mi yetiştiriyoruz? Bu bayağı iddialı bir tespit aslında.
İşte tam bu noktada o sessiz kriz ifadesi çok kritik bir anlam kazanıyor. Yıldız'a göre tehlike, durumun bu kadar yaygınlaşması ve normal kabul edilmesi. Yani krizin sessiz olması onun yok olduğu anlamına gelmiyor.
Tam tersine.
Tam tersine fark edilmesini, ciddiye alınmasını zorlaştırıyor. Çocuklar sürekli dışarıdan bir uyaran akışına maruz kalıyor. Sesler, görüntüler, bildirimler, her şey. Bu durum onların kendi iç dünyalarıyla, kendi düşünceleriyle, duygularıyla baş başa kalma, o dediğin içsel sessizliği deneyimleme becerilerini törpülüyor olabilir.
Hı hı.
Bir sorun da görünür olmayınca ona müdahale etme ihtiyacı da pek hissedilmiyor doğal olarak.
Peki bu endişeler sadece böyle gözlemlere mi dayanıyor, yoksa bilimsel araştırmalar da Yıldız'ın işaret ettiği bu tehlikeleri destekliyor mu?
Yazıda bazı önemli çalışmalara atıf yapılmış. Burası konuyu biraz daha somut bir zemine oturtuyor sanki.
Evet, evet.
Mesela Amerikan Psikoloji Derneği'nin yani APA'nın 2019 tarihli raporlarına değinilmiş. Bu raporlar özellikle çocukluk ve ergenlik döneminde yoğun sosyal medya kullanımının depresyon, kaygı bozuklukları ve belki de en ilginci artan yalnızlık hissiyle ilişkide olabileceğini gösteriyormuş.
Evet, bu APA bulguları önemli bir başlangıç noktası. Bir diğer dikkat çekici çalışmada 2022'de saygın tıp dergilerinden JAMA Pediatrics'te yayımlanan Christakis ve ekibinin araştırması.
Hı hı.
Bu araştırma daha spesifik bir şeye odaklanıyor. Instagram Reels, YouTube Shorts, TikTok gibi hani o çok hızlı, kısa süreli ve sürekli değişen içerik formatlarının çocuk beyni üzerindeki etkisi. Bulguları da oldukça net. Bu tür içerikler çocukların bir konuya veya bir göreve uzun süre odaklanma yeteneği olan sürdürülebilir dikkat kapasitesini zayıflatıyor.
Yani odaklanamıyorlar.
Aynen öyle. Aynı zamanda beynin ödül merkezini sürekli uyararak anında tatmin beklentisini güçlendiriyor ve hazzı erteleme becerisini düşürüyor. Her şey hemen olsun isteniyor.
Yani şöyle mi anlamalıyız? Sürekli kısa, hızlı ve anlık keyif veren içeriklere maruz kalmak, çocukların daha uzun soluklu, sabır ve çaba gerektiren işlere, mesela ne bileyim bir kitabı bitirmek, bir problemi çözmeye çalışmak, bir enstrüman öğrenmek gibi karşı tahammülünü azaltıyor. Yıldız bu bağlantıyı kuruyor mu?
Kesinlikle kuruyor ve araştırmalar da bunu destekler nitelikte zaten. Anında ödül beklentisi, sebat gerektiren öğrenme süreçleri için ciddi bir engel oluşturuyor. Bir de Wang tarafından 2017'de Computers in Human Behavior dergisinde yayımlanan ve pek çok farklı çalışmanın sonucunu bir araya getiren bir meta-analiz var.
O ne diyor peki?
Bu çalışma yalnızlık paradoksu dediğimiz ilginç bir duruma işaret ediyor. Şöyle ki, sosyal medya platformları üzerinden kurulan sanal bağlantı sayısı arttıkça kişilerin gerçek hayattaki sosyal ilişkilerinin derinliği azalıyor, bağlar daha yüzeysel kalıyor ve sonuç olarak duygusal yalnızlık hissi artıyor.
Vay canına. Daha fazla arkadaş ama daha fazla yalnızlık yani.
Aynen öyle. İronik ama durum bu. Yani daha fazla online bağlantı, daha az gerçek bağ ve daha fazla içsel yalnızlık anlamına gelebiliyor. Yıldız da tam bu paradoksa dikkat çekiyor, ekranların vaat ettiği o sosyalleşmenin aslında ne kadar yanıltıcı olabileceğini vurguluyor.
Bu gerçekten üzerinde durup düşünmeye değer bir paradoks. Bağlantıda kalma çabamız bizi daha mı yalnızlaştırıyor acaba? Yıldız'ın yazısında beni en çok düşündüren ve belki de en özgün bulduğum argümanı sıkılabilme yetisinin kaybı üzerine olanı.
Evet, o kısım çok önemli.
Filozof Schopenhauer'ın o meşhur sözüne atıf yapıyor. Hayat, acıyla can sıkıntısı arasında sallanan bir sarkaçtır. Yıldız buradan yola çıkarak soruyor. Biz modern ebeveynler olarak çocuklarımızın sıkılma hakkını, o değerli sıkılma anlarını ellerinden mi alıyoruz acaba?
Hepimiz çocukluğumuzdan hatırlarız hani o boş boş oturup etrafa bakındığımız, of canım sıkılıyor dediğimiz anları.
Hı hı.
Peki sıkılmak gerçekten de kaçınılması gereken kötü bir şey miydi? Yoksa farkında olmadan çok önemli bir şeyi mi yitiriyoruz?
Yıldız'a göre ve tabii Schopenhauer'a göre can sıkıntısı kesinlikle kötü değil. Tam tersine inanılmaz değerli bir deneyim. O boşluk anları, yani dışarıdan gelen uyaranların azaldığı, yapacak acayip ilginç bir şeyin olmadığı o anlar aslında yaratıcılığın, hayal gücünün ve derin düşünmenin tohumlarının atıldığı verimli bir toprak gibi.
Verimli toprak, güzel benzetme.
Evet, can sıkıntısı, çocuğun dikkatini dış dünyadan çekip kendi iç dünyasına yöneltmesi için bir fırsat sunuyor. Kendi düşünceleriyle baş başa kalması, hayaller kurması, etrafındaki dünyayı farklı bir gözle algılaması için bir kapı aralıyor aslında. Ama biz ne yapıyoruz? Belki iyi niyetle, belki kendi koşturmacamızdan, onların hayatındaki her potansiyel sıkıntı anını bir ekranla, bir aktiviteyle, bir içerikle doldurmaya çalışıyoruz. Farkında olmadan o içsel keşif ve yaratıcılık filizlerini daha yeşermeden koparıyoruz belki de.
Yani sürekli eğlendirilen çocuk.
Evet, sürekli eğlendirilen ve hiç sıkılmasına izin verilmeyen bir çocuğun, problem çözme, kendi kendine yetebilme, bağımsız düşünebilme gibi kritik becerilerinin gelişiminin de sekteye uğrayabileceğini öngörebiliriz. Bu daha geniş resim.
Bu çok çarpıcı bir bakış açısı gerçekten. Peki Yıldız bu sessiz kriz olarak tanımladığı durumun kökeninde neyi görüyor? Sorun sadece teknoloji mi?
Hayır diyor. Hayır, kesinlikle değil.
Krizin asıl kaynağı teknolojik araçlar değil, bizim onlara ve çocuk yetiştirme alışkanlıklarımıza yönelik tutumlarımız. Özellikle şu cümlesi hem çok dürüst hem de biraz rahatsız edici geldi bana. Çocuğun eline tableti ya da telefonu verip oh sustu sonunda biraz nefes alayım dediğimiz anlarda aslında kendi yorgunluğumuzu, kendi başa çıkamadığımız duyguları, kendi tükenmişliğimizi çocuğun ruhuna transfer ediyoruz diyor.
Hı hı. Yani o ekran çocuğun değil bizim kaçışımız oluyor bir nevi. Bu biraz ağır bir yüzleşme değil mi?
Ağır ama dürüst bir yüzleşme. Evet. Sorumluluğu tamamen teknolojiye yıkmak kolaycılık olurdu zaten. Yıldız aynayı bize, yetişkinlere çeviriyor. Çözüm önerileri de bu doğrultuda şekilleniyor zaten. Aslında önerdiği şeyler öyle devrimsel yenilikler falan değil, son derece temel insani yaklaşımlar.
Ama uygulaması zor olanlar belki de. Evet, modern hayatın koşturmacası içinde uygulaması irade ve bilinçli çaba gerektiren adımlar. Birincisi diyor ki, çocuklarımıza sessizliği öğretelim. Yani hiçbir şey yapmadan durabilmenin, kendi düşüncelerinle kalabilmenin değerini hem anlatalım hem de kendimiz örnek olalım. İkincisi, can sıkıntısını bir problem gibi değil, hayatın doğal, hatta gerekli ve faydalı bir parçası olarak kabul edelim ve ettirelim.
Normalleştirelim ne yani?
Aynen, normalleştirelim.
Üçüncüsü, ki bu belki de en kritik olanı, onlarla gerçekten konuşalım. Bu sadece emir vermek ya da sorgulamak değil, onları merakla dinlemek, anlamaya çalışmak, cevapları için sabırla beklemek demek. Ve dördüncüsü tüm bunların özeti gibi aslında. Ekranın sunduğu sanal dünya yerine gerçek bir ilişki, gerçek bir bağ, sıcak bir insani temas sunmak. Yıldız'ın altını çizdiği gibi dünyanın en gelişmiş algoritması bile bir ebeveynin şefkatli bakışını, bir öğretmenin yol göstermesini veya sadece orada olan, dinleyen bir insanın varlığını ikame edemez.
Mümkün değil.
Buradan hareketle şu soru beliriyor tabii. Bu değerli ama zaman ve sabır isteyen adımları kendi yoğun ve çoğu zaman yine ekranlarla çevrili hayatlarımızda nasıl daha istikrarlı bir şekilde uygulayabiliriz? Bu büyük bir soru işareti.
Bu hepimizin kendine sorması gereken temel bir soru aslında, evet. Yazının sonlarına doğru Yıldız konuyu başka bir önemli boyuta taşıyor ve ünlü psikolog Carl Jung'un çok derin bir sözüne yer veriyor. Çocuklar bizden söylediğimizden çok olduğumuzu öğrenirler.
Çok doğru bir söz.
Bu ne anlama geliyor? Çocuklar sadece bizim onlara izlettiğimiz videoları, oynattığımız oyunları tüketmiyorlar. Onlar asıl bizim teknolojiyle kurduğumuz ilişkiyi, bizim alışkanlıklarımızı, bizim davranışlarımızı gözlemliyorlar ve bir model olarak içselleştiriyorlar. Yani bizim elimizden telefon düşmüyorsa, dikkatimiz sürekli bölünüyorsa, belki biz de sessizlikten, kendi başımıza kalmaktan kaçıyorsak, çocuklarımız da bunu normal davranış olarak kodluyor.
Kesinlikle öyle. Bu durum ebeveynler, öğretmenler ve çocuklarla ilişkilenen tüm yetişkinler olarak üzerimizdeki sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gösteriyor. Çocuklar adeta bir ayna gibi bizim davranışlarımızı, değerlerimizi, önceliklerimizi yansıtıyorlar.
Hı hı.
Eğer biz sürekli bildirimlerimize bakıyor, konuşurken göz teması kurmaktan kaçınıyor, her boş anımızı ekranla dolduruyorsak, çocuğumuza telefonu bırak artık dememizin ne kadar inandırıcılığı olabilir ki? Söylediklerimizden çok yaptıklarımızla onlara örnek oluyoruz. Yıldız'ın bu noktadaki uyarısı oldukça net ve gelecek adına düşündürücü gerçekten. Eğer bugün bu gidişata dair bilinçli bir farkındalık geliştirip somut adımlar atmazsak, çocuklarımızın teknolojiyle daha sağlıklı bir ilişki kurmasına rehberlik etmezsek, yarın karşımızda çok fazla uyaran almış, çok eğlenmiş ama içsel dünyası zenginleşmemiş, belki de bomboş kalmış bir nesil bulma riskiyle karşı karşıyayız.
Evet, bu ürkütücü bir tablo.
Ve o noktaya gelindiğinde hasarı onarmak çok daha zor olabilir tabii.
Peki, tüm bu konuştuklarımız ışığında Hakan Yıldız'ın yazısından bizim için çıkarılacak ana mesaj ne olabilir? Bu derinlemesine inceleme bize ne söylüyor özetle? Şunu anlıyoruz, Yıldız'ın yazısı, modern dünyanın getirdiği kolaylıkların, özellikle de ekranların, kontrolsüz kullanıldığında çocuklarımızın gelişimi üzerinde ne kadar ciddi ve sinsi riskler taşıyabileceğine dair güçlü bir uyarı aslında.
Hı hı. Bir ikaz niteliğinde.
Evet, Özetlersek, aşırı ve bilinçsiz ekran maruziyetinin çocukların ruh sağlığını, hani dedik ya depresyon, kaygı, yalnızlık risklerini arttırarak olumsuz etkileyebileceğini, dikkat sürelerini ve odaklanma becerilerini özellikle o hızlı içeriklerle zayıflatarak bozabileceğini gördük.
Evet.
Ayrıca o sanal bağlantı arayışı ironik bir şekilde gerçek sosyal bağları zayıflatabiliyor ve duygusal yalnızlığa itebiliyor. Ve belki de üzerinde en çok durmamız gereken nokta, Yıldız'ın vurguladığı gibi sıkılma anlarında filizlenebilecek yaratıcılık, hayal gücü ve içsel keşif potansiyelinin sürekli uyaran bombardımanı altında kaybolup gitme tehlikesi.
Ve tüm bunlarla birlikte anladık ki çözüm aslında teknolojiyi şeytanlaştırmak ya da hayatımızdan tamamen çıkarmaya çalışmak değil. Pek gerçekçi de değil zaten bu.
Değil, evet.
Asıl mesele teknolojiyle kurduğumuz ilişkiyi yeniden gözden geçirmek. Hem kendi ilişkimizi hem de çocuklarımıza sunduğumuz modeli. Çözüm, çocuklarımıza bilinçli olarak zaman ayırmakta, onlarla sadece aynı odada olmak değil, gerçekten orada olmakta, nitelikli vakit geçirmekte yani sahici bir bağ kurmakta yatıyor.
Gerçek bağ kurmakta.
Aynen. Sessizliğin, kendi kendine kalabilmenin, hatta o can sıkıntısının bile bir değer taşıdığını yeniden hatırlamak ve bu değeri çocuklarımıza aktarmak gerekiyor. Yıldız'ın yazısının sonunda sorduğu, hem kışkırtıcı hem de sorumluluğumuzu hatırlatan o güçlü soruyu size de üzerinde düşüneceğiniz bir nokta olarak bırakalım belki de.
Evet, neydi o soru?
Onları sadece eğlendirerek mi büyütüyorsunuz, yoksa onlarla birlikte insan olmayı mı öğreniyorsunuz? Bu sorunun her birimizin kendi hayatında bulacağı cevap, belki de sadece kendi ailemizin değil, bir sonraki kuşağın geleceğini şekillendirmede kritik bir rol oynayacak.